Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yalı Çapkını elli dördüncü bölümü hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Ferit ile Seyran'ın arası bayağı kötüleşmeye başlayacaktır. Ferit bununla yetinmez ve hayatına yeni bir kadın getirerek Seyran'ı kıskandırmaya çalışacaktır. Ama Seyran da buna cevapsız kalmaz ve kısa sürede o da yeni bir erkek arkadaşıyla gündeme gelecektir. Bu arada Esma'nın hastalığı iyice ilerlemeye başlayacaktır. İfakat Pelin'in Ferit'ten hamile olmadığını Halis Ağa'ya söylemez ve Sacide Hanım İfakat'ın ona ettiği para teklifiyle yetinmez, Seyran ile Gülgül'ün oturduğu dairenin adresini bulur ve bu haberi onlara da söyler. Orhan gizli işler çevirmeye başlar ve Kazım Ağa'nın para karşılığında ipini çekmeyi emreder. Böyle videolarımızın daha fazla gelmesi için videomuza like atmayı unutmayın.